Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Köydeki vloglarımıza devam ediyoruz. Dün odunumuzu kıymıştık bir kısmını. Şimdi bir kısmını da değişik bir makinemiz var. Bu yurt dışından geldi, İsviçre'den. Ee, ceyranlı bir makine. Odun kıyma makinesi. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Bakalım e, söğüt odunlarını kıyabilecek mi? Odunumuzu şöyle şuraya tam ortalıkta yerleştiriyoruz.
Önüne çek, önüne koy işte.
Hey!
Odunu çektik de.
Bizim hoca da boynu balta vuracağım diyor. Kavga yedi kavga. Hangi kavga lan? Görmedin mi? Görmedim. Hep bizim var dedi.
Değerli izleyicilerimiz, odunumuzu bir taraftan kıyıyoruz. Bir taraftan da bizim köyümüzün e, sıkı takipçilerinden, bizim e, kanalın sıkı takipçilerinden Muhammed, Mevlüt.
Evet.
Gençler nasılsınız?
İyi.
İyi.
Nasıl gidiyor köyde hayat?
Çok çok
İyi.
İyi değil mi?
güzel.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Bir gününüz nasıl geçiyor köyde?
İyi geçiyor.
Vallahi iyi geçiyor.
Hep bisiklet sürmekle.
Evet.
Bisiklet sürüyorum. Başka?
Başka işte.
Ee, sonra ne bileyim.
Okullar da açılıyor gayet.
Evet.
Evet.
Bizim kan benim kanaldaki videoları nasıl e, görüyorsunuz?
Pazartesi günü.
Şöyle bir yorum alalım sizden bakalım.
İyi.
İyi.
Nesini beğeniyorsunuz kanalın?
Görüntüsü.
Evet.
Çekimler diyorsun öyle mi?
Evet, evet.
Çünkü bizim e, kanalın çekimleri doğal. Hep köyden çekiyoruz böyle.
Evet.
Doğal hayat bizimki. Anadolu'dan manzaralar.
Evet.
Her e, çeşit e, şey olur bak mesela şu an bir taraftan bu teknolojiyi nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Çok iyi.
Değil mi?
Evet.
Mükemmel.
Şöyle köy hayatıyla alakalı şehirde yaşayanlara ne demek istersiniz?
Yani bilmiyorum.
Yani köyü tercih etsinler mi?
Evet, etsinler.
Evet.
Neden tercih etsinler köyü?
Çünkü köy doğal. Yani doğal, her şey doğal.
Evet.
Yani sebzesi, ağaçlar.
Ağaçlar doğa.
Hayat doğal köyde değil mi?
Ağaçlar,
Evet,
Kısacası.
meyveler.
hayatlı. Hayat doğal.
Ağaçlar, meyveler.
Yani sen yani tercih etsen nereye tercih edersin?
Hepsi çok güzel.
Köy.
Köy.
Köyü tercih edersin değil mi? Tabii köyde de bir iş imkanı olması gerekiyor.
Evet.
Genelde köyde neyle uğraşıyorlar?
Tarlalar.
Tarla, odun işi, sonra sebze işi.
Evet.
Hayvancılık, tarım değil mi?
Evet, evet.
Hepsi var. İyi bakalım, bizi e, şenlendirdiniz buraya gelerek. Kanalımıza da misafir oldunuz. İyi seyirler diliyoruz size. Kanalımızı takipte kalın inşallah.
İnşallah.
Ben kalıyorum.
Evet değerli izleyicilerimiz, köyde bugünümüzde böyle geçti. Odunumuzu kıydık, gençlerle sohbetimizi ettik.
Evet.
Videomuzun da sonuna mı geldik?
Geldik. Gelelim.
Evet değerli izleyicilerimiz, e, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bünyamin Bağcı Anadolu'dan Manzaralar YouTube kanalımızda kalmaya devam edin. Değişik ve özel doğal görüntüleri seyretmeye devam edeceksiniz. Hoşça kalın.
Düştü lan tavuk böyle böyle böyle.
Niye öyle şey?
Ya hayır.
Bayağı
Babam
Çocuk.